Kuşlara bak.
Bak önceki anne abilerimin saati geldi.
Gelmemiş daha oğlum.
Geldi.
Selamünaleyküm Salih Usta.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Abilerimin saati geliyor.
Sağ ol sana da.
Ne değilsin?
Saati abilerimin saati geliyor.
Odun var şurada da onları yaracağım. Ama baltanın sapı kısa. Yeni bir sap aldım da ona takacağım. Bu da geniş geliyor. Birazcık incelteyim.
Efendim hoş geldiniz kanalımıza. Selam olsun hepinize. Mehmet Bey, siz de kesecek misiniz baltayla?
Balta balta vur vur odunları kır kır yapacağım mı? Ha baba.
Kıymayacağım.
Kırmayacağım.
Evet. Kıymayacağım.
Biledin mi ucunu onun? Sen bu odunları yeni aldığın o motorla kestin, değil mi?
Evet.
Ha.
Sen görmedin mi?
Keserken ben yoktum herhalde.
Yok mu?
Biz o gün yoktuk, evet. Biz o gün bir yere gitmiştik çocuklarla herhalde.
Şimdi ben ne yapacağım?
Bu Mehmet'in bazı lafları var ki beni benden alıyor. Şimdi biz evdeydik. Hadi gel baba bizi bekliyor, ablaların saati geldi dedim. İnmemiz gerekiyor dedim. Ayakkabısını kendi giyinmek istiyor. Biraz acele ettiriyorum ben. Gel ben yardım edeyim dedim. Baba bizi bekliyordur dedim. Şimdi giydik ayakkabımızı, aşağı doğru geliyoruz, tamam mı? Sonra Salih de burada baltayla falan uğraşıyor ya. Ne dedi sana?
Onların saati gelmiş. Hadi gidelim de.
Ablaların saati geldi, sen burada neyle uğraşıyorsun dedi. Öyle demedi.
Ha öyle öyle.
<laughs> Ablaların saati geldi, sen burada neyle uğraşıyorsun baba diyor.
Öyle öyle.
Vay canına, nasıl gidiyor, nasıl gidiyor maşallah, subhanallah.
Güzel gidiyor.
İyi gidiyorsun.
İyi gidiyor.
Kaydırağın kirlenmiş yağmurlarda, çamurlanmış. Olsun, yıkarız. Yıkayınca temizlenir.
Ama zaten ben de giyer ya anne ya.
Sepetimi de doldurdum, eve çıkarken çıkarız.
Zaten ha kendi
Havuz.
havuzumuza giyerken kaydırağımızı silkeriz. Sonra hepimiz kayarız. Güzel olmaz mı?
Evet, bu yaz mevsiminde. Şimdi sonbahardayız.
Evet.
O yaz mevsiminde oluyor. Ama ben en çok sonbaharı seviyorum. Sen?
Ben de sonbaharı seviyorum.
Böyle rengarenk yapraklar, dökülen yapraklar, çıtır çıtır yapraklar oluyor. Ben seviyorum bu görüntüyü.
Anne, ben de sonbaharı seviyorum.
Evet.
Asıl ben sonbaharı asıl seviyorum.
Tamam. Asıl sen seviyorsun.
Ay bak. Ay.
İtfaiye mi o ya?
Z.
İtfaiye gidiyor galiba.
Z. Ziza. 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 Ziza.
Hayırdır inşallah. Kötü bir şey olmasın da. İtfaiye gidiyormuş Mehmet.
Ha nerede?
Çukurçayır'da. Duman da yok görünürlerde inşallah. Çok büyük bir şey değildir.
Anne. Sapsik adam şip şop burnu uğur saçı yüz saçı yüzge vu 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 dedim. Saçı yüzge vu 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 dedim. Anne. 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 Bu hiç kırmızı yapıya benzemiyor.
Neye benziyor?
Yeşil yapıyor. Denizde yüzer.
Bu tarafa gel.
Şimdi de
Niye?
Ayayım. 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 Ayayım.
Bırak.
Çıkamaz mıyım ben? Tamam mı?
Yaş mı iyi kırılır, kuru odun mu?
Bu daha iyi kırılır. Aşağı uzuyor baksana.
Tabii ki de bir elma almaya gideceğiz.
Olmaz mı?
Hadi. Oo. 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 Yeah.
Arıyor.
Tam hızını almıştım biliyorum ama vakit o vakittir ki
Hep engel.
akşam vakti oldu.
Saati soydu.
3 mü oldu saat?
Evet.
<laughs>
Yani bizim dediğimiz.
Keşke 3 olsa.
Bak orada kim var bak. <laughs> Gördün mü? Kim var?
Çizgi var.
Evet. Şey, cam güzeli.
Denizin anne.
Ha.
De. Anne.
Efendim. Hızını aldı usta.
Ben eskiden bebektim.
Evet.
Ben eskiden bebektim.
Evet.
Şu kadardım.
Evet, o kadardın. Şimdi büyüdün, kocaman adam oldun.
Evet, o zaman o da oldu. Benim boyum ben bebek yanında gitmiş gerek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
<laughs> Değişmemiş.
Ay.
Minik Şef'i mi izliyorsun? Minik Şef mi başlamış? Yeşil mercimek bırakmıştım. Şuna hemen bir arpa şehriye falan ya da erişte atayım. Anneanneme gitmiştik ya yazın. O bana böyle kiraz tuzlaması koymuştu. Bunu çıkaracağız yarına. Artık olur bu herhalde. Çıkarayım birazını, ayıklayayım. Suya bırakayım. Yarına güzel bol soğanla kavururuz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Annem pazı bu her. Pazı mı lahana mı? Pazı gibi koktu. Karışık bir şey bu. Çorba gibi koymuş.
Anne yoğurt yiyeceğim, yoğurt yiyeceğim, yoğurt yiyeceğim.
Yoğurt mu yemek istiyorsun? Çorba pişsin.
Yoğurt yiyeceğim.
Selamünaleyküm Elmas Sultan. Ne diyorsun şekerim?
Aleykümselam. Vallahi pezik süzeceğim şimdi. Pezik.
Ha, süzme olacak.
Evet. Yağ yakacağız.
Usta da baltayı yapmış. Odun kırıyorduk.
Altıyı.
Ha.
İyi.
Şimdi Hüma'nın da satrancı var ya bugün, onu alacağım birazdan da.
Aa, daha tamam değil mi siz?
Yok değiliz, daha toplanmadık. Şimdi iniyorum bir bakayım dedim. O mercimeğe şey attım erişte. Tuzunu muzunu koydum. Pişer o bir 5 dakikaya. Onu kenara çekersiniz.
Evet.
Ben ineyim bakayım.
Başka bir şey var mı? Olacak mı?
Yok. Salçasını koydum. Tuzunu attım. Nane attım.
Ben bunun şeyi de oluyor.
Ha.
Böyle haşlıyorsun. Sarımsaklı yoğurda koyuyorsun. Ama ben bulgurlu yaptım.
Evet.
Süzdüm, kavuracağım.
Evet.
İstersen isteyen göre salça at. Ne atarsan at. Süz.
Salça da olur.
Aha, süzülsün.
Salçasız da olur.
Süzül. Tabii canım. İsteyen bağlı. Ne yaparsan yap.
Markete de uğrarız. Bir şey istiyor musun? Acaba eksik bir şeyimiz var mı? Eksiklerimizi alalım. Mercimeğimiz falan azdı. Onları alayım.
Bana bir şey lazım değil.
Tuzumuz az herhalde. Cevizin var mı ceviz?
Şey, cevizim var da leblebi alırsın.
Leblebi. Ha, leblebi alalım. Bu da eve çıkar.
Kaç yaşında olduğunu bulabiliriz herhalde.
Diyoruz gelin buyurun. Allah ne verdiyse yiyelim.
Hümacığı da aldık geldik. Şimdi akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.